Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Evil Nun Rush'ı tamamen bitiriyoruz arkadaşlar. Bugün finalini yapıyoruz. Son yerde bir tane animasyon varmış, onu görmek istiyorum arkadaşlar. Onu çok merak ediyordum. Evil Nun'daki hikayeyi öğrenmemiz açısından bayağı güzel bir ipucu verecek. Bakalım hemen hızlıca story moddan devam edelim arkadaşlar. En son kalan son üç bölümümüz kalmıştı. Hemen üç bölümü de oynayalım. Ölmememiz lazım çünkü canlarımız var. Burada dört tane bölüm var. Artık tabii ki de fazlalaştı ilerledikçe. Evil Nun'ı yakalanmadan hemen her yeri toplamamız lazım. Şuraları hemen kıralım. üç tane anahtar toplamamız lazım. Anahtar toplamı kolay butona göre. Bir tanesini topladık. Burada şey var, şunu alayım. Buradan hemen kaçmamız lazım. Tamam. Evil Nun bizi yakalayamaz diye düşünüyorum. Ya da yakalar mı bilmiyorum. Her an her şey olabilir. İkinci anahtarı bulduk. Bir anahtarı daha ihtiyacımız var. Bu arada mavi kapı kapalıymış. Aslında kapalı değil, öbür taraftan girişi var ama biz buraya bir açalım. Burada bizim e, fotoğrafımız yok çünkü girişte GamersTurk yazısı yazmayı unuttum. Tamam. Bunu da alalım. Bu ne? Aa, sınav kağıtları değişti mi ya? Görünümü değişmiş galiba. Neyse. Bunu da aldık arkadaşlar. Güzel. Kaldı üç bölüm arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bunu hemen hızlıca geçtik. İkinci bölümde de mi anahtar toplayacağız? Bakalım, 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 bakalım. Aha, buton var. Oğlum butonlar daha sıkıntılı ya. Böyle bekleme süresi var ya. Bizi sıkıntı çıkarabiliyor. Oğlum bir an var ya, burası çıkmaz zannettim. Hocam dur. Konuşabiliriz. Aha yap, hapı yuttuk arkadaşlar. Çıkmaz sokak. Oğlum ben kaçmak zorundayım, yoksa beni yakalayacaktı. Yani ya yakalanacaktık ya da kaçacaktık. Ben kaçmayı. Alamadığımız bir sürü şey kaldı ama yapacak bir şey yok. Toplayamadık. Evet, şimdi geldik dört. Burada buton mu? Anahtar mı? Anahtar. Güzel. Anahtar kolay. Anahtarı hallederiz. Kanka şunları daha hızlı böyle çıkartsan nasıl olur? Bence daha güzel olmaz mı? Evil Nun burada.
You will pay for
Evil Nun, evil nun. Burada kapalıymış ya. Oğlum burayı açmamız lazım. Yoksa gelip öldürecek.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, Sinay kağıtlarını da buldum. Buradan şimdi kaçmamız lazım. Mavi kapı sanırsam Evil Nun'ın geldiği taraftaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada. Tamam, bay bay. Tamam, güzel, hallettik bu bölümü. Easy. Çok kolaylıkla iki dakikada oyunun ilk bölümünü geçtik diyecektim. Yok, son bölümdeyiz. dörde dört. Evet. üç bölüm kalmasına rağmen tabii ki de her bölümün içinde dört tane ayrı farklı chapter olduğu için işlem daha da uzuyor. Buton var yine. Butonun birini açtık. Evil Nun geliyor. Hoca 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 hoca. Hocam konuşabiliriz. Evil Nun'cım. Aha, nane yedik. Hay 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 hay. Hayır. Kaç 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 kaç. Tamam tamam. Riske girmek istemedim çünkü son saniyede kaçtık. Şöyle bir tutsa yakalıyordu, o yüzden hızlıca kaçtık. Evet. Bir bölümümüz daha bitti. üç yıldız aldık. Ona rağmen üç yıldız aldık. Bundan sonra tabii ki de bir bölüm daha kalıyor. O bölümü de geçtikten sonra final finali görmüş olacağız. Bunda da dört tane chapter varmış. Okey. Hızlı hızlı buralara geçmemiz lazım. Ölmememiz lazım. Ölürsek sıkıntı yaşarız. Evet. Bunları alalım hemen hızlıca toplamaya. Okey, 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 okey. Hocam, hocam, hocam. Bir saniye. İki tane anahtar lazım. Bir bu. Bir tanesi burada. Şunu alayım. Tuvaletteki şu anahtarı alayım. Tamam. Kaçtım. Oy! Şey diyeyim mi? Öyle bir yüzde doksan öldük diye bekliyordum da neyse ki saymadı yakalamada. <clears throat> Yine sınav kağıtlarını bulmadan kaçtım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Amacımız finale gitmek. Onları eğer yaparsınız ekstra puanlar alıyorsunuz. Ben ekstra puandan vazgeçtim. üç tane anahtar var yine. Bu bir. Bu iki. Bu ne oğlum lan? üç, üç anahtarı da aynı yere koymuşlar. Şunu da alayım ekstradan. Tamam ben. Bunlar bana yeterli. Çok hızlıca geçtik. En hızlı geçtiğim bölümlerden biri bu galiba. Çünkü hepsini aynı yere. Burayı da hemen hızlıca geçmemiz lazım. Burada da yüzde doksan buton var. Evet. Şaşırdık mı? Şaşırmadık tabii ki de. Birinci butonu açtık. Şuradan çaktırmadan şurayı da kıralım. <clears throat> Çaktırmadım dedim ama evinden beni gördü. Buradan yol var mıydı? Neyse, buradan da yol var. Tamam.
Çabuk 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 çabuk. Okey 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 okey. Okey okey. Al şunu al. Tamam. Run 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 run. Tamam. Buraya da geçtik. Şimdi son chapter'dayız. Ondan sonra finaldeyiz. Finale doğru hızlıca ilerlemeye devam ki. Evet, dördüncü chapter. Son chapter. Devam, devam, devam. Buraya alalım, bunu alalım. Bunlar bize ekstra point sağlıyor. Anahtarımız burada, burada. Ama Evil Nun'cığım, buradan gelinir mi? İzin verdi, hadi oyunu bitireceğiz. Hadi bak. iki, üç. Sınav kağıtlarını bulma ihtimalim. Uy, çok büyük risk yaptım ama başardık. Hehe. Evet, bu bölümü de kolaylıkla bitirdik arkadaşlar. Şimdi finale gidiyoruz. Finito. üç yıldız aldık, güzel. Harikayız. Şimdi arkadaşlar final zamanı. Evet, dört chapter'ımız var burada da. Son chapter'da bakalım ne göreceğiz. Let's go. Aç abim kapıyı. Teşekkür ederim efendim. Şimdi şunu alalım. Hayır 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 hayır. Nereden gördü beni ya? Oğlum açsana şunu. Bu da on saatte bir kapıyı açamadı ya. Ölmeyi mi bekliyorsun kanka? Ölmek mi istiyorsun? Az daha ölüyorduk yalnız. Allah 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 Allah. Hızlandırıcı alsam sıkıntı yaşama ihtimali var. Bas şu butona, bas şu butona. Helal ki. Şurayı da aç bakalım. Şunu al. Tamam neyse. Şeyleri almaya gerek yok. Böyle bu şekilde de olur. Bu şekilde de okeyim. Kaldı üç chapter arkadaşlar. Hadi bakayım. Haydi bakayım, gönder gelsin. Evet. Mekanda online. Şöyle yapalım. Şunları alalım. Bunları alalım. Bakalım hikayeyle alakalı bir kesit göreceğiz. Bu çocuğun ayağını kaybetmesiyle alakalı bir e, kesit görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Çünkü oyunun çıkma nedenlerinden biri, en büyük nedenlerinden biri oydu. Bakalım göreceğiz. Yakın zamanda da mister Meat iki çıkıyor. mister Meat iki çıkar çıkmaz da zaten direkt sizi size yetiştireceğim.
Oy. Tamam, ben kaçar kanka. Burayı da hemen hızlıca geçelim. Okey. mister Meat ikiden sonra arkadaşlar Ice Scream yedi gelecek. Evil Nun'ın bilgisayar sürümü gelecek. Yani sıralama o şekilde gibi gözüküyor. Ama tabii ki de bunlar değişebilir. Hadi bakayım. Anahtar toplamaca. Anahtar ke. Oo, iki tane anahtar yan yana. Tamam, bu bir. Üçüncü anahtar da orada. Oraya nasıl geçeceğim? Yandan geçeceğiz herhalde. Tamam, son anahtar burada. Oğlum son anahtar değil. Orada niye bir tane daha anahtar vardı? Birden fazla anahtar koymuşlar. Hocam ama kapıyı önü, kapının önünü kapatırsan olmaz. Biz böyle anlaşamayız seninle. Rahibeciğim. Olmaz böyle. Kabul etmiyorum. Neyse ben kaçıyorum kanka. Hadi bay bay. Buraya da geçtik. Easy peasy. Evet, dörde dört ve son ve son ve son. Evet, şeyin sesi geliyor. Kadehin. Kadehin sesini duyuyoruz. Arkadaşlar. Mutant, aha bu bölümde Rahibe'nin evcil hayvanları da var. Şimdi bu bölümde bunları açmamız lazım. Aha geliyor, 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 geliyor. Aa, bu bölümde arkadaşlar e, mutantları bir kafesin içine yerleştirmemiz lazım. Abi çok zor bu. Bu en zor bölümlerden biri ve final bölümü. Yani mutantı burada bu şekilde hapsetmem lazım. Şimdi onlardan birini. Burada evinden yok galiba. Sadece tavuklar var. Mutant tavuklar. Şimdi bunlardan birini çağırayım buraya. Nerede oğlum bunlar? Kanki. Bak bir tane hapsetme yeri burası. İki tane kafe. Aha geliyor. Tamam. Birini avladım. Birini avladım arkadaşlar. Süperiz. Kaldı bir. Gel kanka. Gel gel gel. Gel gel. Gel benimle, gel benimle. Gel gel.
Ah! Yakalayamadım. Ah! Bug'a girdi. Ah! Oyun bug'a girdi lan. Normalde bunun içinde içeride olması lazım. Ah! O zaman öldürmez değil mi? İnşallah öldürmez. Yani oyunu bug'a soktum şu anda. Okey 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 okey. Şimdi ben onu nasıl alacağım? Kadehi. Bunu buraya hapsettik. Bu burada kaldı. Ekstradan bir tane daha kafes varmış bu arada. Ha, kadehi bu şekilde alıyor. Aga be, bitti oyun. Arkadaşlar gidiyorum. Kadehi de aldık, kaçıyoruz. Let's go. Evet, şimdi bir şey çıkacak mı acaba? Görelim. bin dokuz yüz kırk dört yılı.
Since the last time I saw that spirit of fire, a lot has happened. In these five years, that poor baby grew up in school.
Bak ayağı şu anda yerinde. Gördüğünüz üzere.
And I've had to survive here by feeding on almost anything.
Ulan bu kadeh için neler neler verdiniz ha.
I could have escaped from this school a long time ago. But I can't leave yet. I have to fix all the harm I've caused. I was an idiot. I actually helped Sister Madeline complete her evil ritual.
<laughs> Kafasına vuruyor.
Who's going to help me end this?
Ah, aha, ne oluyor lan?
I will give intelligence.
Ne oluyor oğlum?
Uh, where am I? Also, have you spoken?
Nereye gittik biz?
You're not a normal cup, right?
Bu normal bir şey değil değil mi?
Fill me
Evet, bu normal bir şey değil.
Help.
Zehirli bu. Sihirli, sihirli. O ne abi? Ne o? Aa, kutsal su mu? Yo, kutsal çeşme. Suyu al, suyu al.
Mm, okay. Hope I'm doing this right.
Al al o damlayı, al onu. Tamam. Bir daha damla. Aha, damlıyor. Aha. İç şimdi onu.
So be it. We have made a pact.
Hey, wait!
Aa, aa, ne oluyor lan?
Don't go!
We will meet again.
Tekrar görüşmek üzere dedi.
I don't understand anything.
Ama ben anlamadım. Aldı gitti.
Stranger things happen every day in this school. Like those mutant chickens. Didn't I cure them years ago? Why have they reappeared? Also, I kind of remember there were three of them.
Kafamızda deli sorular.
Ah!
Aa, çıkınlar ağlama sesi çıkardı. Ne alaka? Derken oyunumuz burada bitti. Evet. Görmemiz gereken kesit buymuş ama ya ya bizim ipuçları, bizim çocuğun ayağını nasıl kaybettiğine dair bilgileri tam olarak vermedi. Sanırsam burada Chapter ikide diyor. Yakında da Chapter iki çıktığında da bunları da öğrenmiş olacağız. Şimdi kadeh geldi arkadaşlar. Burada Magic Cup adlı bir şey bulduk. Şu arkadaş. Bununla alakalı şeyler öğrendik.
Onun haricinde başka bir şey yok. Oyun şimdilik bitti. Sonraki güncellemelerde devamı geldiğinde, geldiğinde arkadaşlar devam edeceğiz. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.